Merhaba arkadaşlar. Şimdi Güven Pompa'dayız. Osmaniye Kadirli Sanayi Sitesi içinde. Biraz önce Casi servisimizde pompamızı söktürdük. Pompanın şu an ayar için makineye bağlandı. Ustamız yanımızda. Ustamız şimdi LDA'ya havayla ilgili bir uygulama yapacak. Bu LDA'nın verimini bakacak, yani makineye bağlayıp. LDA havayı pompaya verip pompayla birlikte paralel şekilde motora, motor katmanlarına, pistonun üstüne yakıtı uygulayan bir sistem. LDA'nın şimdi çalışma prensibine nasıl düzgün mü çalışıyor, havayla motoru birlikte veriyor, onu kontrol ediyoruz. Ustam değerleri kaç olması lazım? Şu an kaç? Bir sıkıntımız var mı?
Evet, bakıyorum abi şu anda. Şu anki değeri çok düşük. Yani performans düşük.
He.
Yakıt miktarı bu 75'lik çift çekere göre değil. Bu 75'lik tek çekerden daha düşük.
He.
Yani nasıl verdiğini fırlamıyor makine. Şimdi bu ayarlarını bizim yapacağımız ayar yapacağız.
Tamam ustam, eline sağlık.